Abi bizi kandırdılar abi, anladın mı? Bizi kandırdılar. Bize tatbikat dediler, çıktık oraya, neyin ne olduğunu bilmiyoruz biz, anladın mı abi? Ben şimdiye kadar doğuda askerlik yapmadım diye üzülen adamım ben, anladın mı? Biz vatanı satar mıyız ya? Biz satar mıyız abi vatanı? Benim babam da amcam da herkes de bu vatan için savaştı ya.
Ne zamandan beri buradasınız?
Abi ne zaman kaç? 4 saattir falan buradayız. Neyin ne olduğunu bilmiyoruz. Nereye geldiğimizi de bilmiyoruz biz ya.
Mahsur mu kaldınız?
Ya kaldık burada. Bari yolu açın, gidelim askere. Ondan sonra askere bir daha girmeyeceğiz zaten.
Davranıyor ama değil mi?
Askerlerde bir sıkıntı yok abi. Başındakiler var ya, en baştakiler var ya. Sıkıntı orada. Anladın mı abi? O vatanı satmayız abi, anladın mı?
Otur, sakin ol. Kimse zarar vermiyor.
Kimse abi, bak arkadaşım vuruldu benim burada.
Sen ne diyeceksin?
Komutanlar bizi kandırıp buraya getirdi.
Abi.
Bizim hiçbir bilgimiz yoktu.
Peki size kötü davranmıyorlar değil mi burada?
Yok abi, bizim iki arkadaşımız yaralı, iki arkadaşımız yaralı.
Yaralanmadı, onları hastaneye biz götürdük.
Siviller abi.
Ne olduğunu bilmiyoruz abi.
Kimse yaralamadı.
Nereden geldiğini bilmiyoruz abi.
Kimse yaralamadı.
Geceliğini söyle size.
Bize tatbikat yapılacak söylendi.
Hı.
Bizim ilk önce kışla içinde dolaştık, sonra dışarı çıktık.
Sen adın soyadın ne?
Enes Gül.
Enes.
Gül.
Nerelisin?
Bursa.
Kaç aylık askersin?
İşte 4 gün sonra terhis olacağım.
Dört.
Çarşamba günü.
Sizlik bir şey yok yavrum, sizlik bir şey yok yani. Sıkıntı yok.